Karşı saygını ve karakterini bozmamalısın.
Ama ben on bin tane, yirmi bin tane, yüz bin tane, beş yüz bin tane insandan sorumluyum burada. Anladın mı? Gece uyumayan, işine gitmeyen, beni bekleyen, benim yayınımı yapmamı isteyen adamdan ben sorumluyum. Burada bir alışkanlık var. Hepimiz için geçerli olan. Ben nasıl bozmayacağım saygımı ya? Şu anda bile kız donuyor arkadaşlar benim yanımda. Allah Kur'an çarpsın. Şu an bile kızın yaptığı hareketler geç geliyor bana ya.
Bu mavi tik falan aldığında böyle gene yapabilirler mi bu?
Ya fark etmeyecek ki. Fark etmeyecek ya. Alacağız ama mecbur. Tam onu da alacağım. Bak adam ne diyor? Kurban olurum ben sana. Bak ne diyor? Kardeşim özür dilerim senden. Bu şerefsizlerden dolayı senden özür dilerim. Altıda kalkıyorum askeri personelim diyor. Bak adam. Altıda kalkıyorum askeri personelim. Senle gülüyorum yazıyor adam. Bu şerefsizlerden dolayı senden özür diliyorum kardeşim. Hakkını bana helal et lütfen.
Birisi Sultan Murat ile konuşsun diyor. Sana yazıyormuş, görmüyormuşsun galiba.
Ya kimle konuşayım ya ki? Konuşulabilecek herkesle konuşuyorum ya. Yani konuşulacak herkesle konuşuyorum Beyza. Herkesle konuşuyorum.
Yani bir olur, iki olur, üç olur anlarım da on gün boyunca her gün hani bu şekilde
Ya on gündür ya on gündür istisnasız senle konuşurken ya. Senle konuşurken nasıl ban yiyebilirim ya?
ve biz ve biz hiç yanlış bir şey konuşmuyoruz yani. Hep normal bir şekilde konuşuyoruz.
Hayır ben burada bin beterlerini yaptım bunların aylar önce. Bin beterlerini yaptım ya burada. Benim yapmadığım şey kalmadı burada ya. Ne oldu şimdi birdenbire yani? on gündür. Huzur vermeyeceğim ki ben de bunu yapanlara. Hiç kimse huzurlu yayın yapamayacak ki burada o zaman.
Yani sana huzur vermiyorlarsa sen de verme.
Vermeyeceğim ki. Vallahi vermeyeceğim. Kur'an çarpsın. Ver, verirlerse de hakkımı haram ediyorum şu an chatte olan on bin kişiye. Vermeyin abi huzur kimseye. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ben şaka yapamayacak mıyım ya? Çocuk anasını satayım sabah dersi var Hasan Ali'nin diyorum. Çat.
Şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Arkadaşlar rozeti yok diyorsunuz da bir haftalık mıydı senin rozetin?
Ya ne rozeti? Rozet umurumda değil ki Beyza'cığım. Rozet benim umurumda bile değil ki. Benim umurumda olan sağ taraf üstteki rakam. Bak Belbanda abi gelmiş. Kerhaneciler abim, Yargıç abim, Aziz işte göremiyorum. Bak orada isimleri bile görmemi engelliyorlar. Özgür abi görüyorum. Benim için sağ taraf ve chat önemli. Burada. Benim gördüğüm şeyler.
Hebele de mi ban yedi? Al Hebele de ban yedi. Hebele de aynı durumda. Bak Hebele'yle de telefonda konuştuk. Hebele'yle de telefonda konuştuk. Hebele de bana diyor ki bak açık açık söylüyorum Hebele hakkını helal et. Tamam mı? Bu durumdan dolayı yayın yapmakta zorlanıyorum diyor. Psikolojik olarak. Hebele de aynı dertten müzdarip. Psikolojik olarak zorlanıyorum diyor. Ben de psikolojik olarak korkuyorum yayın yaparken. Size karşı sorumluyum çünkü. E tamam yedeğe geçeceğim. Yedek hesaba geçelim hep beraber gidelim. Yedek hesapta da on beş dakika sonra aynısı olacak.
Her şey şekerden sonra oldu diyorlar. <clears throat>
Ya ben tespit edeceğim. Birisi var aklımda da. Onu oysa eğer zaten e, görecek o gününü. Tehdit etmek istemiyorum. Şimdi o da sorun oluyor sonra.
Yok yok, sen sakince, her şeyi sakince.
Böyle suratına küfür ettiğim bir adam var. Ya Rabbi şükür diyecek ama ne kadar küfür etsem az kalır bir adam var. Nefret ediyorum böyle. Böyle hapishane cezası olmasa falan elli parçaya bölerim onu. Böyle boks yapmak istiyorum onunla böyle. Delirdiğim bir adam var ama yapamıyorum işte, anladın mı? Çünkü de- değmeyecek bir adam. Birkaç kişi daha var burada. Deliriyorum böyle, çıldırıyorum. Onlardan kaynaklıysa eğer bir emin olsam, bir emin olsam emin olamıyorum işte. Devam ya, P K yapalım ya. Rövanş hadi. Bağıralım. Bel bandı. Bağıralım. Bunu istiyor bu platform.